Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyoruz. İki gün önce Adalet Bakanlığı'nın dört Temmuz'da alacağı tediyeleri sizlere sunmuştuk özel olarak. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nı sunacağız. Dün de arkadaşlar bütün kurumların hemen hemen kim ne tediye alacak, vergi istisnalı, vergi istisnasız hepsini sunmuştuk. Ekstradan da Sağlık Bakanlığı on üç günlük tediyeyi sunalım istedik. Arkadaşlar kanalda işinize yarayacak o kadar çok video var ki bilginiz olsun. Videonun altında Memurlar Haber yazan yere telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan tıklayıp videoları araştırabilirsiniz ara kısmından, bilginiz olsun. Hani kafanıza bir soru işareti varsa ve yanıt bulamıyorsanız gerçekten söylüyorum, kanalı kurcalamanızda fayda var. Ee, kanalı açtığımızdan bu yana yaklaşık iki iki buçuk senedir dört binden fazla video oldu arkadaşlar. Hani bir ara yaklaşık bir, bir sene önce, yani hafızam beni yanıltmıyorsa mevzuat videoları da çok eklemiştik. Böyle kırk elli tane video. Bilginiz olsun, hani aklınıza hayalinize ne takılıyorsa arkadaşlar kanalda vardır. Bilginiz olsun. Geçmiş videoları biraz kurcalayabilirsiniz. Bu bilgiyi vereyim ve buna geçelim. Sağlık Bakanlığı on üç günlük tediye arkadaşlar. Günlük brüt Y M Y'si iki yüz altı lira yetmiş kuruş. Genelde kamu işlerin çoğunluğu bu Y M Y'yi alıyor. Hani hepsi olmasa da çoğunluğu diyelim. Brüt tediye iki bin altı yüz seksen yedi lira on kuruş oluyor. Vergisiz net tediye iki bin iki yüz seksen dört lira otuz kuruş oluyor. Vergi istisnasız net tediye yüzde yirmi vergi diliminde ise bin sekiz yüz altı lira seksen üç kuruş oluyor arkadaşlar. Yani size iki bin iki yüz seksen dört lira otuz kuruş yatarsa tediye olarak maaşınız düşük olacak. Size tediye bin sekiz yüz altı lira seksen üç kuruş yatarsa maaşınız yüksek olacak ama toplamda maaş artı tediye alacağınız para miktarı tabii ki değişmiyor. Bunu siz de artık biliyorsunuz arkadaşlar. Peki geriye dönük farkları nasıl alırız derseniz arkadaşlar, bu hesaplamada enflasyon farkı yok. Bildiğiniz gibi enflasyon farkı artık ayın on beşinden sonra yatmaya başlar. Zaten biz de ayın on beşinde yeni zamlı maaşları, yeni zamlı yevmiyeleri kurum kurum hepinize tablo tablo videolaştıracağız. Sizi vergi, e, sizi video bombardımana tutacağız arkadaşlar Temmuz ayında. Hele şu maaş zamları bir belli olsun. Umarız enflasyon farkı üzerine yüzde kırkın üzerine en azından şöyle bir yüzde on, en azından yüzde yirmi bir maaş fark, maaş zammı da gelir diye umuyoruz. AK Parti'den bütün işlerin, memeklerin, memurların, çalışanların beklentisi bu yönde. Sadece yüzde kırk civarı son altı aylık enflasyon farkı yetmez. En azından biraz insanlar rahatlasın. En azından şöyle en azından yüzde on, en azından yüzde yirmi maaş zammı bütün çalışanlar AK Parti'den bekliyor. AK Parti'ye duyurulur. Sadece yüzde kırk enflasyon farkıyla maaşlara sıfır zam olmuş oluyor. Hatta eksi olmuş oluyor. Çünkü TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre bu enflasyon farkı yüzde kırk. Ama çarşı pazar ben yüzde kırkım demiyor. Siz de bunun bilincindesiniz arkadaşlar. Umarız AK Parti yüzde kırkın üstüne en azından şöyle bir yüzde yirmi de maaş zammı koyar arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar.